Çiçek lütfen. Çiçek! Çiçek!
Yıldıray ne var? Ne istiyorsun benden? Ha? Ne istiyorsun? Anlamıyor musun? İstemiyorum seni.
Çiçek, bütün bunlar bayram içinse boşuna hayal kuruyorsun. O iş olmayacak.
Bu seni ilgilendirmez, tamam mı? Ya bırak beni!
Çiçek. O iş olmaz diyorum sana. Bilmediğin çok şey var.
Yıldıray bırak beni. Bilmek istemiyorum. Seninle konuşmak da istemiyorum. Rahat bırak beni artık, rahat bırak. Bırak!
Çiçek!
Yıldıray, Yıldıray.
Çiçek!
Oğlum sana rahat bırak dedi, duymadın mı? He? Hop! Delikanlı ağır ol bakalım. Seninle konuşmak istemiyorsa istemiyordur. Yani şimdi sen mi kendine hakim olursun yoksa ben mi olaya hakim olayım he?
Şimdi Kudret abi bu seni niye ilgilendiriyor ben anlamadım. Bu bizim meselemiz, sana ne?
Gerektiğinde bizim de meselemiz olur delikanlı. Hadi bakalım ufak ufak ikile şimdi.
Kudret abi niye böyle davranıyor anlamıyorum sadece. O yüzden konuşmaya çalışıyorum ben.
Belki de onu çok kırmışındır. Belki de hiç affedilmeyecek bir kabahatin olmuştur. He Yıldıray? Hadi bakalım şimdi. Ufak ufak toz kaldırmadan hadi.
Hah. Hoş geldin evlat. Ben de tam Avni babanın yanına gidiyordum.
Baba biraz baksana.
Ne oldu? Bir terslik mi var?
Bu adama ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye her şeyime karışıyor? Kim bu adam?
Kim kim?
Şu Kudret abi.
Ne, <laughs> ne yaptı sana?
Ya ne zaman Çiçek'le konuşsam arkamı döndüğümde dibimde bitiyor. Yok Çiçek'ten uzak dur, yok karışma falan. Ona ne oluyor ya? Ne ayak bu adam?
Sen hala çiçeğin peşinde mi dolanıyorsun?
Ya baba ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Seni uyarmıştım. Sana çiçeği rahat bırak demiştim değil mi?
Baba. Çiçeği yeniden kazanmaya kararlıyım. Çünkü problemleri hallettim, tamam mı? Ama şu anda başka bir şeyden bahsediyorum müsaadenle. Bu adam bana niye böyle davranıyor? Niye Çiçek konusunda bu kadar takık bana?
Ne bileyim yani sen üstüne gidince o da rahatsız olmuştur herhalde. Ne de olsa Çiçek mahallemizin kızı.
Allah Allah. E ben bu mahallenin çocuğu değil miyim yani? Hayır ben anlamıyorum. Niye söz konusu Çiçek olunca başıma bekçi kesiliyor?
Ee, yani ne bileyim.
Ya bırak bırak telefonumu ya bırak.
Ne?
Ya ver.
Hay Allah'ım ya.
Merhaba Tahir amca.
Aa, hoş geldin Yıldıray.
Hı? Siz de hoş geldiniz.
Sen cevap vermiyorsan belki Şükran anne bilir.
Oğlum bence...
Şükran anne bir şey soracağım.
Ha?
Bu Kudret abi neden hep Çiçeği koruyor?
E, e, çi- çiçek mi? E, çiçek... E,
Hayır anlayamadım. Çiçeğin herkesten ayrıcalığı nedir? Niye onunla bu kadar ilgileniyor?
bilmem.
E Kudret bu oğlum. Yıllardır tanırım ben onu. Hep böyledir. Yani o aslında herkese böyledir de bir süredir sana denk gelmiş demek. Takma bu kadar kafana.
Benim sabrım tükenmek üzere.
Ee, bayram nerede haberiniz var mı? Ortalıkta pek göremiyorum da.
Bu sıralar işi çokmuş. E, demin Çiçek'le karşılaştım da o söyledi.
Hey Allah.